Saadet Partisi İl Başkanı BİRKAN MERTOL haftalık olağan basın toplantısında iki bin on sekiz yılının hayırlar getirmesini temenni ederken geçen hafta AK Parti ve C H P il yönetiminin kongre yaptıklarını söyleyerek yeni yönetimleri tebrik etti. Bu hafta ülkede çok konuşulan konuların başında başkanlık seçimleri ve ittifakların geldiğini söyleyen Mertol, Saadet Partisi'nin konuyla ilgili görüşlerini aktardı.
Biz Saadet Partisi olarak kazanabileceğimiz en güçlü adayı çıkaracağız ve onunla seçime gideceğiz. Ülkemizde ortak aday çıkarılması kamplaşmaya sebep olacağından dolayı biz kendi adayımızı çıkarmayı düşünüyoruz ve tercih ediyoruz. Seçimlere gidilirken kamplaştırıcı ifadeleri kullanmak yerine ilkeler üzerinden gidilmesinden yanayız. Biz herkese hitap edecek bir adayı bulmak için çalışıyoruz ve bu aday konusunda da önce teşkilatlarımızla, daha sonra da halkımızla istişareler yapacağız.
Saadet Partisi'nin yeni dönemdeki görüşlerinin Adil Sistem, Adil Seçim adlı bir kitapçık olarak bastırıldığını belirten Mertol, siyasi partiler ziyaret edilerek bu kitapçıkların verildiğini ifade etti. Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durumda enflasyon ve işsizlik oranlarının arttığını söylerken asgari ücretin ise resmen fiyasko olduğunu vurguladı. Her geçen gün ülkemiz için kayıptır diyerek milli görüşün iktidara gelmesi gerektiğini savundu.
Biz Saadet Partisi olarak uzun zamandır aşağı yukarı hava kirliliği ile ilgili, Düzce'deki e, bu korkunç yapılaşma ile ilgili defaten basın açıklamaları yaptık. Direkt belediye başkanına, Sayın Düzce Valimize ve Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün defaten basın açıklamalarımızda bu konunun önüne geçilmesi konusunda çağrıda bulunduk. Hatta şunu da söyledik. Yani Cumhurbaşkanı, Başbakan çok katlı yapılaşmanın önüne geçmek için açıklamalar yapıyor. Bu Düzce'deki belediye başkanı AK Partili değil mi ki niye kulak vermiyor diye defaten basın açıklaması yaptık. Özellikle çok katlı binalar Konuralp'te inşa ediliyor. Konuralp Düzce'nin oksijen deposu. Oradaki o çok katlı binalar oraya yapılırsa Düzce'ye bir ciddi manada hava sirkülasyonu olmayacağını da defaten söyledik. Ama biz buradan e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da teşekkür ediyoruz. Bir Düzceli olarak böyle bir talimat verdi. Sayın Valimizin de belediye başkanına bu talimatı ilettiğini görüyoruz. Tabii ki Düzce hala bu kötü görüntüyü ne yaptı? Silebilmiş değil. Hala depremde yıkılan sağda solda e, moloz yığınların olduğunu görüyoruz.
Ama olması gereken de budur. Düzce deprem bölgesidir. bin dokuz yüz kırklı, ellili, altmışlı yıllarda değişik zamanlar Düzce'de yaşanan depremler sonrasında Düzce'deki kat iki kat olarak bahçeli nizam olarak sınırlandırılmıştır. Ama maalesef ki burada bitişik nizam, işte on bin metrekarenin üzerinde çıktığınızda beş kat, şurası dört kat, Düzce'nin silüetini ciddi manada bozmuştur. Alınan o kararı biz memnuniyetle karşılıyoruz ve destekliyoruz.